Merhaba arkadaşlar, Team Cops kanalına hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve e, güzel bir video olacağına inanıyorum. Bugün arkadaşlar bu videoda sizlere P E S açma metodunu göstereceğim. Yani bedava bir şekilde P E S açacaksınız. Evet, bir be-, ilk başta bir para vereceksiniz. Fakat daha sonra paranızı geri alacaksınız. E, şimdi şu şekilde oluyor. Ben bu hesaba, e, Lailas'taki hesabı arkadaşlar tam bir ay önce aç, önce açtım. Hatta bir aydan daha erken bir zamanla olabilir. Yaklaşık bir ay diyeyim. E, ve bayağı kastım arkadaşlar. Bayağı bayağı oynadım ki e, P E S'e ilerleyebileyim diye. Bunu P E S hesabı yapayım diye. Şu anda da bu hesapta takılıyorum. Gördüğünüz gibi P E S açık arkadaşlar şu anda. Şu anda P E S açık. Bunu bu arada her yaştan genel olarak yapabilirsiniz. İninal kart veya para varsa e, buradan yani alabiliyorsanız çelik fırsat vesaire. Yani bu metodu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi metodu hemen anlatmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar oyunda e, kredi veya çelik fırsat satın alıyorsunuz. E, çelik fırsatı seksen yedi doksan dokuz T L diyor bakın. E, seksen sekiz liraya satın alıyorsunuz ilk başta. E, daha sonra tabii iki bin kredi size geliyor. E, dört tane standart kasa geliyor ama metodu uyguladıktan sonra o standart kasaların bir önemi kalmayacak. Açsanız da gidecek çıkan desenler, açmasanız da gidecek. Fakat sizin parayla işiniz var. Yani iki bin kredi alıyorsunuz. Operation yani P E S açmak kaç kredi istiyor? iki bin kredi istiyor arkadaşlar. İlk başta aldığınız gibi direkt P E S'i açıyorsunuz abi. Ondan sonra e, buradan Play Store'dan geri ödeme alacağız. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hemen geçelim. Bu P E S'i alıyorsunuz. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Çelik fırsat vesaire aldınız krediyi. Daha sonra P E S'i alıyorsunuz. Burada amaç P E S'i açmak. Bu e, oyunun açığı diyelim arkadaşlar. Oyun P E S'i kapatmayı unutuyor. Paranızı iade edecek. Şöyle olacak. Şimdi hemen anlatıyorum. Play Store'un kendi sitesine giriyorsunuz. Bakın burada play nokta google nokta com giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ödemeyi yaptık. P E S'i satın aldık. Paramız gitti ama geri alacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde alacağız. Buradan sağ üstte profiliniz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oraya basıyorsunuz. Tabi siz hangi e-postayla, e-postaya bağlı kartla ödeme yaptıysanız o e-postaya girerseniz gözükecektir. Diğer türlü ödemeyi geri alamazsınız. Burada Google'da oturum aça basıyorsunuz ve ödemeyi yaptığınız Gmail'e e, giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben giriş yaptım. Zaten ben metodu e, uyguladığım için ben de geri ödeme alındı olarak gözükecek. Yani bir daha yapamayacağım. Geri bir daha ödeme alamayacağım. Ama siz de geri ödeme alabileceksiniz arkadaşlar. Buradan ödemeler ve abonelikler diyorsunuz arkadaşlar. Profilinize bastıktan sonra. Burada arkadaşlar ödeme yöntemleri vesaire çıkacak. Buradan bütçe ve sipariş geçmişine geliyorsunuz.
Evet, bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi benim sipariş geçmişim gözüküyor. İşte Let's Go'da şu kadar yapmışım falan filan, sizin de gözükecek. Ama Critical Ops burada bizi alakadar ediyor. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar? Geri ödeme yapıldı yazıyor. Sizde de geri ödeme yaptıktan sonra bu şekilde yazacak. Burada sizde arkadaşlar mesela benim burada Discord'un yanında sorun bildiri gözüküyor ya arkadaşlar. Aynı şekilde Critical Ops'un yanında da sizde sorun bildiri gözükecek. Buradan basıyorsunuz. Tabi siz Critical Ops'a basacaksınız. Seçeneklerden arkadaşlar bu ürünü yanlışlıkla satın aldım seçeneğini işaretliyorsunuz. Ee, daha sonra size kırk sekiz saat içerisinde bir Gmail gelecek. Mail gelecek Gmail'inize. Ee, şimdi ben o maili de göstereceğim. Önceden bilginiz olsun diye. Google Play geri ödemeniz onaylandı arkadaşlar. üç gün önce metodu yapmışım. Arkadaşlar hemen ödeme gelmeyecek. Bu mail geldikten yirmi dört saat sonra e, veya yirmi dört saat içinde sizin hangi kartla ödeme yaptıysanız veya Google Play bakiyesiyle ödeme yaptıysanız aynı şekilde e, iade olacak. P E S arkadaşlar açık kalıyor fakat kasalardan çıkan işte dört tane standart veriyordu arkadaşlar. Diğer desenler gidiyor. Bir tek e, oyunun açığı burada P E S'i kapatması oluyor. Yani bundan biz yararlanmış oluyoruz arkadaşlar. Bedava P E S'i açmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, tabii ki siz bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmediğim için, yani bir yıl sonra izliyorsanız belki metot şu anda çalışmıyor olabilir. Yani oyun açığını kapatmış olabilir. Fakat yakın bir tarihte izliyorsanız zaten e, çok uzak bir tarihte izlemiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar P E S'i açtık. Şu anda bakın ben kullanabildiğimi göstereyim. Şu an P E S'ten gelen zaten bütün desenleri gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Bıçak da gelecek, çok az bir X P kaldı. iki bin X P kaldı yaklaşık. Bakın bu şekilde arkadaşlar kullanabileceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.